Evet. Kazanım 19'da devam ediyoruz. Şimdi burada fonksiyonların eşit olup olmadıklarına bakacağız. Şimdi f fonksiyonu ve g fonksiyonu verilmiş. Bir kere tanım kümeleri aynı olacak. Eksi 1, 0, 1, 2, eksi 1, 0, 1, 2. Tanım kümeleri aynı. Bunda sıkıntı yok. Zaten A kümesi A kümesi. Peki her x için, her x eleman A için daha doğrusu, her x eleman A için fx eşit gx sağlanıyor mu? Fx eşit gx sağlanıyor mu? Fx eşit gx mi diyeceğim. Şimdi bakalım. Eksi 1 7 ile eşleşmiş. Eksi 1 6 ile eşleşmiş. Zaten f eksi 1 g eksi 1'e eşit değil. Birincisinden zaten bunlar eşit değildir diyebilirim. Eşit değil diyeceğim. Çünkü neden? Her x için eşit olması lazım. Bir kere f eksi 1 7, g eksi 1 6. O yüzden buradan itibaren sağlamadığı için bu eşit değil. Zaten diğerlerinde de sağlamıyor. 0, f0 6, g0 7. Yani eşit fonksiyon değil diyeceğim. Evet, 2'ye bakıyorum. Tanım kümeleri aynı. F1 A'ya eşit. Doğru. F2 C'ye eşit. Bu tabi bu arada G2 de C'ye eşit. G1 de A'ya eşit. Son elemana bakıyorum. F3 B'ye eşit. G3 B'ye eşit. Yani her x eleman A için fx eşit gx sağlandı. Fx eşit gx sağlandı bu. O yüzden bunlar eşittir diyeceğim. Yani eşit fonksiyonlar bunlar. Geçtim 3'e. A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. Şimdi burada fonksiyonun kuralı verilmiş. Bir öncekinde görmek daha kolaydı. Venn şeması ile verilmiş ama burada ise fonksiyonun kuralı verilmiş. O zaman burada yapacağım olay fonksiyonların değerlerine bakmak. Tanım kümesinde zaten iki eleman var. Şimdi f eksi 1'i bulalım. F eksi 1 dediğim buradaki f fonksiyonunda kuralına göre eksi 1 yazdığım zaman eksi 1'in karesi eksi eksi 1 artı 3 oldu. Buradan ne geldi burası? Eksi 1'in karesi 1 artı 1, 2 artı 3, 5 oldu buradan. Şuraya 5 yazdım. Onun dışında f0 0 yazdığımdan f0'da 3 buluyorum. Şimdi bir de g'ye bakalım. G eksi 1. Eksi 1 yazdığım zaman g fonksiyonunda 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 5'ten 3 yapıyor. 0'ı da yazayım. G0'da 5 yapıyor. Zaten burada f eksi 1 g eksi 1'e eşit değil. Bir tanesi eşit olmasa bile zaten eşit olmadığını söylüyorum burada. Ama aynı zamanda f0'da g0'a eşit değil burada. Yani bu eşit değildir diyeceğim. Eşit değiller.
Şimdi geçelim diğerine, 4'te. Fx verilmiş bana. Demiş ki fx eşittir x artı 2, gx fonksiyonu verilmiş. R eksi 2'den r'ye gx eşittir x kare eksi 4 bölü x eksi 2. Şimdi burada en büyük yanılgı şu. Burada x kare eksi 4'ü işte x eksi 2 çarpı x artı 2 diye yazıp bölü x eksi 2 dediğimde x eksi 2'leri sadeleştirdim. Bu fonksiyonda gx de x artı 2'dir deyip bu fonksiyonları eşit almak yanlışlıktır. Zaten burada bir kere tanım kümeleri farklı. O zaman direkt eşit değil diyorum. Çünkü neden? Eşit değiller. Eşit değil. Yukarıda f2 eşittir 4 2 yazdığım zaman. Ama g2 tanımsız. Çünkü burada paydayı 0 yapıyor. Yani sadeleştirme yaptıktan sonra 2 yazıp g2 eşittir 4 diyemem. Zaten r eksi 2 dediği için g2'nin tanımsız olduğu buradan da belli. Yani kısacası tanım kümeleri farklı olduğu için birinde r, birinde r eksi 2 olduğu için bunlar zaten eşit değildir diyeceğim. Geçtim 5'e. F, G, H verilmiş burada. Bakıyorum. X kare eksi 3x artı 7, G, A, A kare eksi 3 A artı 7, H, K, K kare eksi 3K artı 7. Şimdi tanım kümeleri A eşit. Değer kümeleri de aynı verilmiş burada. Burada değişkenin değişmesi önemli değil. Tanım kümeleri aynı olduğu zaman değişkenim x iken x yerine A'daki elemanları yazacağım. Değişkenim A olduğu zaman yine x yerine A kümesindeki tanım kümesindeki elemanları yazacağım. Burada değişkenim K ama yine A kümesindeki elemanları yazacağım için bu üç fonksiyon da birbirine eşittir. Değişkenin değişmesi önemli değil benim için. F eşit G eşit H diyeceğim. 3 fonksiyon da birbirine eşittir o zaman. Ve bu kazanımı bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.